Türk lirası şu anda en zayıf durumunda. Yani gideceği bir yer yok bir kere.
Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati yirmi iki Mart iki bin yirmi iki tarihinde katıldığı bir televizyon programında dolar kuru on dört lira seksen dört kuruşken iddialı konuşarak daha fazla yükselmeyeceğini söyledi. on beş Nisan iki bin yirmi iki tarihinde ise Samsun'da iş adamlarına seslenen Nebati, kur stabil hale geldi dedi.
Şimdi kuru stabil bir hale geldi. Kontrolümüz altında. Tam bu ülkenin beklediği, öngörülebilir bir durumda mıyız? Durumdayız elhamdülillah.
Dolar kuru Nebati'nin bu konuşması sırasındaysa on dört lira altmış iki kuruş seviyesindeydi. Peki Hazine ve Ekonomi Bakanı Nebati'nin dediği oldu mu? on yedi Aralık iki bin yirmi bir tarihinde açıklanan kur korumalı mevduat sistemiyle dolar kuru on sekiz lira seviyelerinden on bir lira seviyelerine kadar düştü. Nebati'nin iki buçuk ay önce dolar on dört lira seviyelerindeyken vatandaşımız rahat olsun, Türk lirası en düşük seviyede sözü artan dolar kuruyla boşa çıktı. sekiz Haziran iki bin yirmi iki tarihinde dolar kuru on yedi lira on altı kuruş seviyesine ulaşırken Türk lirası dolar karşısında yüzde on beş değer kaybetti. Kur korumalı mevduat sistemi başlatılmadan önce on sekiz lira seviyelerinde olan dolar, sistemin çalışmaya başlamasından altı ay sonra yine eski seviyelerini zorlamaya başladı. Sisteme parasını yatıranlarsa faiz ve kur farkıyla kar elde ederken oluşan zarar devlet bütçesinden karşılanacak.